Arkadaşlar, benim üretmiş olduğum bir kilo fındık bir kilo çay almıyorsa, bir kilo peynir almıyorsa, bir kilo zeytin almıyorsa buna uğraşmaya gerek var mı? Bak. Bu ter. Bak ter. Sabah yedi, akşam yedi. Anladın mı? Onun için ne yapmak lazım? Problemi kökünden halletmek lazım. Tavsiye uyarsınız, uymazsınız. Masa başında fındık fiyatını belirleyenlere bizim de böyle bir armağanımız mı diyelim? Sürprizimiz var. Ya Allah, bismillah. Anca bu fındık kesilir. Başka hiç bir işe yaramaz. Yeter ya. Bu kadar saçma sapan işlerle. Niye göre seksen lira, seksen dört lira fiyat belirlediniz arkadaşlar? Bir kilo zeytin almayan fındığı ben ne yapayım ya? Bir kilo peynir almayan fındığı ben ne yapayım? Ha? Yemeyelim. Kim dedi sana peynir ye diye?